Yaptığım en güzel latte tarifini vereceğim.
Ay ne oluyor? Ben neredeyim?
Alıyorum kahvenin içine dondurmaya batırıp karıştırmaya başlıyorum. Zaten zamanla eriyor ve latte kıvamını alıyor.
Ya sen kimsin? Sen kimsin?
İyice erimesi için de külahını böyle içine bırakacağım. Hemen tadım testine geçelim, sabırsızlandım.
İyi korktum ben ya.
Yani şu ana kadar denediğim bütün latteleri bin basar, o kadar da iddialıyım. Koşun deneyin, aşırı lezzetli.
Şu ağaçtan bir tane koparsam.
Normalde yumurtanın içine şeker katıyoruz ama bu yanlış.
Aa, ne yapıyorsun be koluma?
Asıl doğru şekil tam rendede açabilene kapağını bir amaçlı kullanabiliyoruz.
Koluma vurdu. Ben şu tavuklardan birkaç tane alsam. Aa, yine koluma vurdu.
Böyle zehirli.
Sen çok gıcıksın.
İnsanlara parfüm karlamak için izle. YouTube renkli ışıkların olduğu video ya da kalabalık insan sesini aç. Son olarak sevdiğin müziği koyup gidip istediğin arkadaşını çek yolla. Yumurtasını çırpıp atacağım.
Heh.
Yumurtanın beyazını çırpmaya başlıyorum. Ama
Tavuklara bakın ya.
Evet ara.
Baharat mikrodalgaya yolla, bir dakika boyunca.
Evet.
Hey, buranın sesi geliyor.
Çok.
Nerede?
Abla.
Telefonunuzun şarj seviyesi kilosunu etkiliyor. Azken tartıyorum iki yüz yirmi beş.
Abla.
Neyse.
Dedikten sonra gramı iki yüz kırk ikiye kadar artıyor.
Yardım et.
Yani bildiğiniz kilo
Kalkamıyorum.
Nerede sen?
siyah noktaları çocuklar
Gel gel gel. Hey Bora, Bora neredesin?
Şaka şaka, bu bir kripto hilesi, hemen gösteriyorum.
Bora buldum seni.
Böyle
Gel.
Burası neresi?
olabildiğince dirseğimizi içeri doğru çekiyoruz.
Minecraft diyarındayız.
Kolumuzu olabildiğince dışarı itiyoruz.
Minecraft.
Az dur şu ağaca uzanayım da elma toplayayım.
Kolumuzu da aynı şekilde açıyoruz dışarıya doğru. Maydanozu tek tek ayıklamak mı? Asla. Böyle rendeden istediğiniz kadar maydanoz sapını geçirdiğinizde elinizde çektiğinizde tertemiz ayıklanmış oluyorlar.
Bana daha demin orada, daha demin kız kızdı. O hala burada değil en azından.
Öyle eskisi gibi iki saat uğraşmaya gerek yok yani.
Burada olsaydı ona çok kızarım.
Yine bilgilendik, aydınlandık.
Bir yerden bir ses geliyor, alarm sesi gibi.
Keskin kenarlarına ve yanındaki kemiklerine sahip olmak istiyorsanız iyi dinleyin. Böyle parmaklarınızı yanaktan makas alır gibi tutup içeri attığınız boyunca yukarı doğru ilerleyin.
Kelebek sesi olabilir mi?
Olabilir belki kelebekler dır dıt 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 dır dır dıt diye şarkı söylüyordur.
Ayrıca iki elmacık kemiklerinizi de uygulayabilirsiniz. Gün içinde aklınıza geldikçe tekrarlayın, çok kısa sürede sonuç alacaksınız. Evde kar nasıl mı yapılır? Bakın çok basit, bu kadar basit olduğunu bilmiyordum.
Evet şimdi.
Hemen bir tane
Kalbim.